As Gaethje goes down, trouble. Oh, it's over. It's, he's tapping.
It looks like he tapped.
He tapped.
Khabib Nurmagomedov.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Emran Hafızoğlu. Bugün Khabib'in Gaethje'ye yaptığı bitirişi konuşacağız. Arkadaşlar şimdi Khabib mount'a geçiyor. Burada mount'ta Gaethje ona sarılmaya çalışıyor. Khabib'in buradan vurmaması için e, mesafeyi kapatmaya çalışıyor. Burada Khabib enseden tutuyor. Bir kolunu içeri bastırıp buradan ayağını atıyor.
He's gonna go right back to that same position. Oh, he's going triangle here.
Şimdi e, burada ilk önce armbar deniyor aslında. Armbar yapmak istiyor. Normalde bu pozisyonda iki dizi sıkıştırmanız lazım. Mümkün olduğu kadar sıkı tutacaksınız. Bu dizle bu tarafı omuza bastırıyorum. Bu ayağımla buradan içeri bastırıyorum. Yani müm- mümkün olduğu kadar sıkı olması gerekiyor. Bu pozisyondan normalde bilekten tutup diğer ayağını atarsan, buradan kalçanla bastığın zaman armbar oluyor. Zaten Khabib aslında armbara girmek için bu ayağını buraya atıyor. Ama Gaethje kolunu savunmak için üstüne kalkmaya çalışıyor. Çünkü armbarı savunmak için üstüne kalkman lazım. Ancak o şekilde savunabilirsin armbarı. Şimdi kolu vermemek için Gaethje üstüne kalkıyor.
Setting up triangle into the armbar. Oh, triangle choke by Nurmagomedov.
Şimdi üstüne kalktığı için triangle'ı kapatması lazım. Çünkü armbarı kaçtı burada. Şimdi triangle'ı kapatırken fark ettiyseniz açım e, bu şekilde, böyle düz durmuyorum. Evet. Biraz daha çapraz bir şekilde duruyorum. Burada Gaethje e, dizlerini kaldırıyor. Burada bacağına sarılma amacı Gaethje'nin onu yere vurmaması için. Bacağına sarıldığı zaman dengesi bozuluyor çünkü. Bacağına sarılıp enseden tutuyor. Burada iki dizi sıkıştırarak tutuşu kapatıyor. Şimdi arkadaşlar triangle'ın, Khabib'in yaptığı triangle'ın detayını anlatmak istiyorum size tam anlamanız için. Şimdi burada <clears throat> triangle'ı böyle düz bir şekilde kapatmıyor. Açıyı değiştirerek kapatıyor. Mesela kol burada, enseden tutuyor. Buradan bacağa sarılarak açıyı değiştiriyor. Buradan çok daha sıkı bir triangle oluyor. Ondan sonra kapatıyor.
Evet arkadaşlar, bu teknik bu kadar. Başka açıklamamı istediğiniz e, teknikler, bitirişler varsa maçlardan yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi takip edin, beğenin, takipte kalın. Yoksa Allah! Tutma. Aslında. Ee, e, örneğin yok. Şimdi Khabib Mount'a geçti. Buradan Khabib e, Gaethje'ye bu bir daha, bir daha. Bu şekilde bitiriyor gibi ama olmadı. Bir bakalım.
Ben şimdi Justin Gaethje miyim?
Evet.
Justin the Highlight Gaethje.